Merhaba arkadaşlar, amatör üç testinin çözümlerine başlıyoruz. Demiş ki düzgün kapta aynı cins sıvılar varmış. bir numaralı kaptaki sıvı kütlesi M bir, iki numaralı kaptaki sıvı kütlesi M iki. Şimdi bana kütleyi soruyor. E kütleyi nereden bulacağız? Hatırlarsanız şu öz kütle, kütle bölü hacimdi. Senin amacın burada kütleyi bulmak olduğu için ne yapacaksın? Kütleyi bulmak için öz kütle ile hacmi çarpacaksın. Aynı cins sıvılar olduğu için bunların öz kütleleri zaten eşit. O zaman hacimlerine bakacağız. Şimdi buradaki hacmi şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şu yüksekliğe H, bu yüksekliğe H dersem iki S H hacminde hacim taban alanı çarpı yükseklik. iki S H da burada var. Yani S H'a V dersem iki V burada var, iki V burada var. Birinci kapta dört V hacminde sıvı var. Burada arkadaşlar iki S H'lık yani iki V hacminde sıvı var. Ama şu üst tarafta ise bir S'lik tabanda H yüksekliğinde yani bir V'lik sıvı da burada var. Dolayısıyla birinci kaptaki sıvı kütlesi öz kütlesiyle hacminin çarpımı dört V'dir. İkinci kaptaki sıvı kütlesi aynı sıvı olduğu için öz kütlesi aynı, hacmi ise üç V. Dolayısıyla burada kütlelerin oranı ne çıkacaktır? dört bölü üç çıkacak. Cevabımız Edirne olacaktır. K L sıvıların kütle hacim grafiği verilmiş arkadaşlar. K sıvısından iki V, L'den üç V alınıp karıştırırsa toplam kütle kaç M oldu demiş. Şimdi arkadaşlar K'dan ne kadar aldık? K'dan iki V aldık. E K'nın iki V'lik hacminin kütlesi ne kadardı? üç M'di. Bunu buradan buldum zaten. L'den de üç V alıyorum. Şimdi üç V'nin kütlesi ne kadar? Onu bulmam gerekiyor. Tam burada belli değil. Şöyle yaparsanız iki V'lik kütle, hacminin kütlesi ne kadar? bir M. dört V'lik hacminin kütlesi ne kadar? iki M. Yani dolayısıyla ne olacak arkadaşlar? Hacim iki artınca kütle bir M artmış. Dolayısıyla burada hacim bir V artarsa yani üç V'ye geldiği zaman bu da tam ortası olacak. Ne kadar olacaktır? bir buçuk M olacaktır. Demek ki K'dan üç M kütlesinde var. L'den de bir buçuk M kütlesinde sıvımız var. Yani elimizde toplam dört buçuk M kütlesinde ne vardır? Sıvı vardır. üç H yüksekliğindeki silindir kap şekildeki bir kütlesi M öz kütlesi olan X sıvısıyla tamamen doldurulup kaptan H yüksekliğinde bir sıvı boşaltılıyor. Daha sonra boşaltılan yarısı Y sıvısıyla dolunca toplam kütle üç M oluyor. Şöyle düşünelim arkadaşlar. üç H yüksekliğinde olduğu için ben buna üç V diyeyim. E içindeki sıvının öz kütlesi de ne? D. E kütlesi ne kadar da M'di. E sen kütleyi nereden bulurdun? Öz kütlesiyle hacmini çarparak bulursun. Demek ki adamın M dediği şey öz kütlesi D ile hacmi üç V'nin çarpımı. Yani üç D V'lik kütleye M demiş. Sonra diyor ki bunun ne yap? H kadar kısmını boşalt diyor. Yani elimde ne olsun? iki H yüksekliğinde X sıvısı kalsın. Yani iki V hacminde X sıvısı kalsın. Boşaltılan o bir V'lik yeri de ne yap? Y sıvısıyla doldur. Ve toplam kaç M oldu? Toplam kütle üç M oldu. E şimdi toplam kütle ne var? Kapta şu anda X sıvısı var. Ne kadar? D öz kütlesi iki V hacminde. Yani kütlesi D çarpı iki V'den iki D V X sıvısı var.
D Y öz kütleli, V hacminde de Y sıvısı var. Yani bunun kütlesini bulmak için de öz kütlesiyle hacmini çarpacağım. İşte bu üç M eşit olacak. Peki M dediğim neydi? üç D V'ydi. O zaman M yerine üç D V yazarsam üç D M demek ne demektir? dokuz D V. Neye eşit? iki D V X sıvısının kütlesi, D Y çarpı V de Y sıvısının kütlesi. Şu V'leri sadeleştireyim. Şu iki D'yi diğer tarafa atarsam dokuzdan iki çıkarsa arkadaşlar ne kaldı? yedi D kaldı. O da ne oldu? Y'nin öz kütlesi oldu. Dolayısıyla Y sıvısının öz kütlesi yedi D'dir deriz. Günümüzde yaygın olarak kullanılmaya başlanan hızlı trende yüksek hızla ulaşabilmek için elektromanyetik mıknatıslar ulaşır, kullanılır. İşte bu elektromanyetik mıknatıs dediği için arkadaşlar ne olacaktır? Fiziğin hangi alt dalına girecektir? Elektromanyetizmaya girecektir. yetmiş dört litre hacim X desimetre küpe ve Y mililitreye eşittir. Buna göre X ve Y. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bunu litreyi desimetre küpe çevireceğiz. Dolayısıyla litre ile desimetre küp aynıydı zaten. Dolayısıyla desimetre küpe çevirirsen ne olur? Yine yetmiş dört desimetre küp olur. Desimetre küp. Mililitreye çevirirsek arkadaşlar litreden mililitreye giderken bin ile çarpacağız. O da ne olacaktır? yetmiş dört bin çarpı bin mililitre olacaktır. E oranlarsak arkadaşlar bu ne olur? Bu bir bölü bindir. E bir bölü bin de ne yapabilirsin? Onu on üzeri üç gibi yazarsan, bir bini on üzeri üç gibi yazarsan, o da yukarıya eksi olarak giderse on üzeri eksi üç olacak. Yani sıfır nokta sıfır sıfır bir olacaktır oranımız. Bir çocuk kenar uzunluğu altı santim olan küp şeklindeki bal mumundan bir santim küreler yapmak istiyor. Kaç küre yapabilir? O zaman ben bu bal mumunun tamamını kullandığım için ne yapacağım? Bu küpün hacminden kaç tane küre hacmi elde edebilirim? Onu bulacağım. Şimdi küpün hacmi ne kadardır arkadaşlar? A küptür. Yani altının küpü. Yani bu kısaca altı çarpı altı çarpı altıdır. Peki bir tane kürenin hacmi ne kadardır? E kürenin hacim formülü de dört bölü üç pi r küptü. E dört bölü üç çarpı pi üç al demiş. E yarıçapı da bir santim olduğu için birin küpü, o da bir olacak zaten dört. Dolayısıyla bu hacimden, yani altı çarpı altı çarpı altılık hacimden kaç tane dört santimetre küplük hacim elde edebilirim diye bakacağız. altı ile altının çarpımı otuz altıyı dörde bölersem arkadaşlar ne kalır? dokuz kalır. E dokuz kere altı da ne olacaktır? elli dört olacaktır. Demek ki ben buradan elli dört tane küre elde edebiliyorum. Yarıçapı iki santim olan sekiz tane küresel su damlası birleşip yeni bir küre damlası elde ediliyor. Şimdi o zaman arkadaşlar o su damlasının hacmi ne kadar? Küre olduğu için dört bölü üç çarpı pi çarpı yarıçapı iki olduğu için ikinin küpü. E bunun gibi kaç tane kullanıyorum? Bunun gibi sekiz tanesini birleştiriyorum. Dolayısıyla elde ettiğim toplam hacim ne olacaktır arkadaşlar? dört bölü üç çarpı pi çarpı işte ikinin küpü sekiz olduğu için sekiz çarpı sekizden altmış dört olacaktır. İşte yeni bir küre elde ediyorum. O yeni kürenin hacmi de dört bölü üç pi çarpı r'nin küpü olacak. E dört bölü üçler gitti, pi'ler gitti. Demek ki r küp ne olmalı? altmış dört olmalı. R küp altmış dört olacaksa neyin küpü altmış dördü verir? dördün. Demek ki yarıçapı dört santim olan bir küre elde ediyoruz.
İlk küpün tüm boyutları iki katına çıkarılır da hacimdeki artış oranı yüzde kaç olur? Şimdi arkadaşlar bunun hacmi ne? Bunun hacmi A küp. Yeni elde ettiğim küpün hacmi her boyutu iki katına çıkardığım için bunun hacmi ne kadardır? iki A'nın küpüdür. iki A'nın küpü de ne olacaktır? sekiz A küp olacaktır. Yani bunun hacmi V ise bunun hacmi kaç V'dir? sekiz V'dir. Yani artışı ne kadar oldu? Artış yedi V kadar oldu. Yani ilk hacmin yedi, yedi yüz katı olacaktır. Yani yedi katı arttığı için yüzde yedi yüz oranda bir artış oldu. Dayanıklılık bir bölü iki olan küpün hacmi V bir, dayanıklılık iki bölü üç küpün hacmi V ikidir. V bir bölü V iki. Şimdi dayanıklılık ne arkadaşlar? Dayanıklılık bir bölü boyut diyebilirsiniz. Dolayısıyla birincinin dayanıklılığı ne? bir bölü iki. Dolayısıyla bir bölü işte birincinin boyutu. E diğerinin dayanıklılığı iki bölü üç. O da nedir? bir bölü ikincinin boyutlarıdır. Bunları taraf tarafa oranlarsak arkadaşlar birinci aynen kalsın bir bölü iki. İkinciyi ters çevirip çarpalım üç bölü iki. Oranımız ne çıkacaktır? Oranımız üç bölü dört çıkacaktır. Bu da nedir? İşte ikincinin boyutunun birincinin boyutunun oranı. O zaman tam tersi birincinin boyutunun ikincinin boyutunun oranı her taraf ters çevirirsek dört bölü üçtür. Peki hacim dediğimiz şey ise nedir? Hacim dediğimiz boyutun küpüyle orantılıdır. Dolayısıyla ben bunların küpünü alırsam iki tarafında o zaman hacimler oranını ne yapmış olurum? Bulmuş olurum. O zaman dördün küpü ne olacak? altmış dört. üçün küpü de ne olacak? yirmi yedi. Dolayısıyla oranımız altmış dört bölü yirmi yedidir. Özdeş türdeş küplerin dayanıklılığı D bir, tamamı üst üste konuda dayanıklılığı D iki olur. Şimdi dayanıklılık neydi arkadaşlar? Düzgün cisimlerde bir bölü yükseklik gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla şu anda bunun dayanıklılığı ne kadardır? Bunun dayanıklılığı bir bölü H'tır. E hepsini üst üste koyarsam bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Yani burada kaç tane küp var? yirmi beş tane. O zaman hepsini tek tek üst üste koyduğunuzu düşünürseniz o zaman yükseklik ne olacak? yirmi beş H'a çıkacak. O zaman dayanıklılığımız bir bölü yirmi beş H olacak. E oranlarsak ne olacaktır? yirmi beş olacaktır. Cevabımız Bursa olacak. Hangileri yanlıştır? Yüzey gerilimi adezyon sonucudur. Hayır arkadaşlar, yüzey gerilimi aynı cins moleküllerin birbirini çekmesiyle oluşur. Yani kohezyonun sonucudur. Yanlış. Adezyon yalnızca sıvı ve katı arasında olur. Hayır arkadaşlar, adezyon katı katı arasında da olabilir. Yanlış. Yüzey gerilimi madde miktarına bağlıdır. Şimdi yüzey gerilimi arkadaşlar orada madde miktarına değil, maddenin cinsine, orada kohezyon kuvvetine, sıcaklığa bağlı olan bir değişkendir. Yani madde miktarına bağlı mıdır? Hayır, madde miktarına bağlı değildir. Yanlışı sorduğu için hepsi yanlış. Cevabımız Edirne olacaktır. Amatör üç testini de burada bitirdik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.